Daha önce sınırsız bir servete sahip olmanın hayalini kurduğunuz ama bunun için hiç çaba göstermek istemediğiniz zamanlar oldu mu? Tabii ki olmuştur. Sizin için bir anda inanılmaz zengin olan en şanslı insanları bir araya getirdim. Bu yüzden hayal bile edemeyeceğiniz hazineler içinde bir yolculuğa çıkmaya hazır olun. Ama önce sizi uyarmam gerek. Çünkü tüm bu para bazı insanların hedef tahtasına oturmasına sebep oldu. Şimdi yaptığı şanslı keşifler sayesinde zengin olan insanlara bir göz atalım. Benim hala doğru düzgün bir şey yapmadığım şu uzun ömrümde teknoloji çok yol kat etti. Gençken kullandığım ileri teknolojilerin şimdilerde modası geçmiş ve neredeyse hiçbir değeri olmaması çok üzücü. Gerçi hepsi değersiz değil. Çok şanslı bir ev sahibi evindeki çekmecelerden birini karıştırırken geçtiğimiz yüzyılın çağ atlatan en önemli teknoloji parçalarından birine rastladı. Bu ne ya? Ben bulmuş olsam çoktan çöpe atmıştım diyenlerdenseniz acele etmeyin. Çünkü bu olmasaydı belki de şu an bu videoyu izleme şansınız bile olmayacaktı. Bu tamamen el becerisiyle kablolanmış ve lehimlenmiş Apple 1 bilgisayar prototipi. Üstelik Apple'ın kurucu ortağı Steve Wozniak tarafından yapılma. Vay be! Yıllar geçtikçe tasarımları daha şık hale geldi tabii ama Wozniak ve Jobs'ın Apple'ın ilk büyük siparişini almak için kullandıkları şey buydu. Bu olmadan ne iPhone, ne MacBook, ne de AirPods olurdu. Teknolojiyi sonsuza dek değiştirecek olan o büyük sipariş alındıktan sonra bu kart yıllarca Apple garajında tozlanmaya bırakıldı. Ta ki 1990'larda Steve Jobs bunu birine hediye etmeye karar verene kadar. Belli ki hediyeyi alan kişi bu işe yaramaz parçayı aldığına o kadar sevindi ki onu bir çekmeceye tıktı ve tekrar açtığı 2022 yılına kadar da unuttu. İstemeden de olsa bu uzun bekleyiş meyve verdi. Bu kart o döneme ait fotoğraflarla eşleştirildi, gerçek olduğu kanıtlandı ve açık arttırmada tam 677 bin dolara satıldı. O kadar da kötü bir hediye değilmiş sanki. Ya aklıma gelmişken sanki bir yerlerde eski bir iPhone'um vardı. Nerede ki? Bit pazarlarına bayılıyorum. Birçok tuhaf ve harika şeyle karşılaşabilirsiniz. Üstelik bunları normal mağazalarda bile bulamazsınız. İşte Norma Eiffel isimli bu kişi de 2005 yılında bir bit pazarına girdiğinde bu tuhaf kolyeyi fark etti. Kolyede hoşuna giden bir şeyler olmuştu. Bu yüzden 15 dolarlık fiyatına rağmen onu düşünmeden hemen satın aldı. Şimdi benimki gibi bu alanda uzman olmayan gözler için bu kolye anneannemizin çatal bıçak çekmecesindeki şeylerin birbirine kaynak yapılmış hali gibi gelebilir ama bundan çok daha fazlası var. Norma ne kadar değerli bir şey aldığının farkında bile değildi. Ta ki 3 yıl sonra son derece sıradan bir günde bir sanat müzesini ziyaret edene kadar. Ziyarete gittiği sırada müzede ünlü heykeltıraş Alexander Calder'ın sergisi vardı ve bir şey fazlasıyla tanıdık gelmişti.
Alexander daha çok motorlar ya da havayla çalışan büyük kinetik heykellerle tanınıyordu ama sergide birkaç mücevheri de sergilenmişti. Yüzükleri, kolyeleri ve küpeleri genellikle pirinç ya da çelikten yapardı ve bunları asla satmazdı. Çünkü bunlar arkadaşları için hediyelerdi. Yani satışa çıkardığınızda çok değerli ürünler ve Norma'da da bunlardan bir tane vardı. Kolye incelendi, gerçek bir parça olduğu onaylandı, değer biçildi ve açık arttırmada tam 267.750 dolar gibi şok edici bir fiyata satıldı. Tek kelimeyle inanılmaz. Muhtemelen ben buna bu kadar para vermezdim. Bu daha çok köpeğimin veterinerden döndükten sonra taktığı yakalığa benziyor. Ev dekore etmek her zaman çok zahmetli bir iş olmuştur. Duvarlara ne asmam gerektiğine hiçbir zaman karar veremiyorum. Belki de şu keskin gözlü dostumuzdan bir fikir almalıyım. Bu adam bir mobilya mağazasında gezinirken hoşuna giden bir çiçek tablosu görmüş. Aşırı ucuz olduğunu görünce hemen satın almış ve eve gidip duvardaki bir deliği kapatmak için kullanmış. Bu delik oraya nasıl açılmış bilmiyoruz tabi. Bu kısmı geçip ileri sararsak bu adam ve arkadaşları bir oyun gecesi düzenliyorlar ve Masterpiece isimli bir oyun oynuyorlar. Monopoly'nin sanat eserleri versiyonu gibi düşünün. Sanat eserlerini açık arttırmaya falan çıkarıyorlar. Neyse. Oyun oynadıkları sırada içlerinden biri açık arttırmaya sunulan sanat eseri kartlarından birinin duvarda asılı olan tabloya inanılmaz bir şekilde benzediğini fark ediyor. Oyundaki eserin sahibi ABD'li manzara ve natürmort ressamı Martin Johnson Heade. Biraz araştırdıktan sonra bu adamın önemli biri olduğunu keşfediyorlar. Adamımız ertesi gün Martin'in tablolarının küratörlüğünü yapan bir galeriyle temasa geçerek tablonun gerçek olup olmadığını öğreniyor. Ne çıktı dersiniz? Tablo hem gerçek hem de değeri 1.250.000 dolar. Ahaha, aklımı kaçıracağım. İşin ilginci bu Martin'e ait bir tablonun birdenbire ortaya çıktığı ilk seferde değil. Bir başka tablo açık arttırmada tam 882.500 dolara satılıyor. Üstelik bu da hurdacının birinden 29 dolara alınmış. Durun durun, benim de bir yerlerde saklı bir Martin tablom vardı sanki. Şuraya bir fırça darbesi daha, şöyle, tada. Olmadı değil mi? Zaten resim derslerinden geçmemi sağlayan hep annem olmuştur. Bazı insanlar zengin olmak için çılgınca yollara başvurur. Hazine avcısı Tommy Thompson gibi insanlarsa yasaları çiğnemeye bile hazırdır. 11 Eylül 1988'de Tommy altın gemisi olarak bilinen SS Central America'nın enkazını keşfetmesiyle tanındı. Bu 85 metrelik buharlı gemi 1857'de kasırga sırasında 14.000 kilo altın taşırken battı ve gemi kayboldu. Gerçekten de kayboldu. 131 yıl boyunca kimse bu geminin nerede olduğunu bulamadı. Yani şanslı bir dalgıcın bile bu dev hazineye rastlama ihtimali yoktu. Ancak 1988'de Tommy ve ekibi Bayes arama teorisi adı verilen olasılık temelli özel bir yöntem kullanarak hazinenin yerini tespit etti. Basit bir şekilde hazinenin olabileceği en olası yerleri buldular ve buralara baktılar. E bunu neden daha önce kimse düşünmedi ki? Her neyse.
Batık gemiyi bulduktan sonra özel bir uzaktan kumandalı denizaltı aracı gönderdiler ve kayıp malları başarıyla kurtardılar. Tertemiz. Sizce buradaki altının değeri ne kadardır? 1 milyon dolar mı? 10 milyon dolar mı? Yaklaşamadınız bile. Bu devasa vurgunun toplam değeri 100 milyon ve 150 milyon dolar arasında. Gerçekten bu altın külçelerden biri tek başına 8 milyon dolara satıldı. Tahmin edebileceğiniz gibi bu kadar para Tommy'nin sırtında hedef tahtasıyla gezmesine sebep oldu. 39 sigorta şirketi bu paranın kendilerine ait olduğunu ve 19. yüzyılda kayıp mallar için tazminat ödediklerini iddia etti. Bana sorarsanız bu saçma bir iddia ve benden tek kuruş alamazdınız. Gerçek bir yasal mücadelenin ardından Tommy ve ekibi 1996 yılında altının %92'sini kazandı ama yasal sorunlar bununla bitmedi. Bütün bu altını bulma fikri Tommy'nin aklını başından almış olmalı. Hatırlarsanız bu altını bulmak için özel bir denizaltı kullandığını söylemiştim. Meğer bu denizaltıyı yapabilmek için yatırımcılardan ve kredi verenlerden çok yüklü miktarda borç almış. 2000'lerin ortalarına kadar hala geri ödemediği için kendisine 160'tan fazla dava açılmış. Üstünde yoktur diyeceğim ama hiç olmayacak. İşin ilginci, enkazdan çıkarılan 500 altın gizemli bir şekilde kayboldu. Bu yüzden 2012 yılında nerede olduklarını açıklaması için Tommy mahkemeye çağrıldı ama o hiçbir zaman gitmedi. Altının neden olduğu çılgınlıkla Tommy 4 milyon dolardan fazla parayı offshore banka hesaplarında sakladı ve kaçmaya başladı. Ama biliyorsunuz ki kaçak hayatı kolay değil. 2015'te bir otelde güneşlenirken yakalandı ve 2 yıl hapis cezasına çarptırıldı ama hala hapiste. O 500 altının nerede olduğu konusunda ise hala büyük bir tartışma var. Mahkemeler Tommy itiraf edene kadar onu süresiz olarak hapiste tutacaklarını söylüyorlar. Ancak Tommy kısa süreli hafıza kaybı yaşadığı için hiçbir şey hatırlamadığını iddia ediyor. İşte çıkmaz diye buna derim. Sizce Tommy Thompson günümüzün korsanı mı yoksa hakime yalan söyleyen bir dolandırıcı mı? Yorumlarda buluşalım. Avustralya'nın hayvanlarla ilgili her türlü fobiye ev sahipliği yaptığını artık hepimiz biliyoruz ama Kevin Hiller gibi korkularıyla yüzleşmek isteyecek kadar cesur olanlar için bu ülke zaman ayırmaya değer. 1980 yılının bir Eylül akşamında Kevin çok gerçek hissettiren tuhaf bir rüya görürken aniden uyandı. Rüyadan o kadar etkilenmişti ki gördüklerini hemen bir kağıda yazdı ve komşusundan bu kağıdı imzalamasını istedi. Ne? Bayağı tuhaf bir adam ama belki de gerçekten bir şeylerin peşindeydi. Metal dedektör uzmanı olan Kevin hayatını değiştirecek bir keşfin eşiğindeydi. 12 gün sonra 26 Eylül 1980'de Avustralya'daki Kingower bölgesi yakınlarındayken metal dedektörü aniden çılgına döndü. Bunun üzerine Kevin hemen kazmaya başladı ve bulduğu şey karşısında şoke oldu. Çünkü zeminden sadece 30 santimetre aşağıda devasa bir altın külçesi bulmuştu.
O günden beri inancın eli olarak adlandırılan bu külçe boyutları 47 cm 20 cm olan ve tam 27 kilo ağırlığında bir külçeydi. Bu gerçekten göz kamaştırıcı. Ama en tuhafı şuydu. Kevin'in komşusuna imzalattığı çizimi hatırlıyor musunuz? Bu çizim şaşırtıcı bir şekilde külçenin kendisine çok benziyordu. Siz de bir bakın, çok tuhaf değil mi? Üstelik Kevin için iyi haberler bununla da bitmiyor. Bu külçe ismine uygun şekilde Golden Nugget Casino zinciri tarafından 1 milyon dolara satın alındı. Açıkçası onun adına sevindim. Belki bir gün benim çizimim de bana küçük bir servet kazandırır. Bu arada ben de size sonsuz zenginlik sunabilirim ama bilgi zenginliği. Tek yapmanız gereken beğen ve abone ol tuşlarına tıklamak. Böylece ben de size bu değerli bilgileri sunmaya devam edebilirim. Her şey tamamsa teşekkürler. Hadi şimdi devam edelim. Hani bazen içgüdüsel olarak bir şeylerin doğru olmadığını hissedersiniz ya, sanki bir şeyler tam olarak doğru gibi gelmez ya da öyleymiş gibi hissettirmez. İşte 1937'de İngiltere'de bulunan Sutton Hoo'nun sahibi Edith Pretty'nin de böyle hissettiğini düşünüyorum. Bahçesinde dolaştığı sırada toprakta tuhaf garip tümsekler fark etti. Edith, öte alemcilik ve ölülerle iletişim gibi konulara büyük ilgi duyuyordu ama evinin altında gizlenen şeyi bulmaya hazır olduğunu hiç sanmıyorum. İçgüdülerine güvenerek kendi kendine yetiştirmiş bir arkeolog olan Basil Brown'dan yardım istedi. Kazılar başladıktan sonra toprağın altından devasa bir Viking yelkenli teknesinin kalıntıları çıktı. Nasıl ya? Yıllarca toprağın altında kaldığı için büyük ölçüde aşınmıştı ama bu yine de büyük bir keşif oldu. Üstelik çılgın keşifler burada da bitmedi. Bu topraklarda 200'den fazla eser gün yüzüne çıkarıldı ve bunlar arasında altın kemer tokası, omuz tokaları ve altın kabzalı bir kraliyet kılıcı vardı. Bütün bunlara rağmen belki de en ünlü keşif ve bu ilginç hazinenin anahtarı şu anda ikonik hale gelmiş olan bu miğferdi. Bu miğferin ve hatta tüm mezar yerinin Doğu Anglia Kralı ve milattan sonra 624 yılında ölen Redwald'a ait olduğu düşünülüyor. Ölümünden sonra kendisine ait zenginliklerle birlikte gömüldü ama toprağın asidik olması nedeniyle kraldan neredeyse hiçbir iz kalmadı. Şimdi Edith gerçekten güçlü bir çekim hissetti mi yoksa hissetmedi mi? Buna siz karar verin ama bu buluntu hem erken İngiliz Orta Çağ tarihi için hem de maddi açıdan oldukça önemliydi. Ne kadar paradan mı bahsediyoruz? Aslında bu kısmı daha ilginç. Redwald'ın hazinesinin parasal değerini kesinlikle bilmiyoruz. Edith zaten zengin bir kadın olduğu için bunları para karşılığında satmayı tercih etmedi ve bunun yerine koleksiyonun tamamını İngiliz Müzesi'ne bağışladı. Dönemin başbakanı Winston Churchill cömertliği için onu üst düzey bir ödülle onurlandırmak istedi ama mütevazi Edith bunu yine reddetti. Ya çok harika bir kadın ya da bunlar onun için çerez parası olmalı. Çünkü 1925 yılında öldüğünde günümüz parasıyla 32 milyon poundluk bir serveti vardı.
Biz insanların memnun olması aslında çok kolay. Şöyle düşünün, parlak bir şey bulmaktan kim hoşlanmaz? 1986'da Lunatic Hill Madencilik Sendikası neredeyse kelimenin tam anlamıyla dünyadan olmayan parlak bir şey buldu. Şuna bakın. Avustralya'nın Lightning Ridge bölgesinde bulunan bu muhteşem opal yaklaşık 2000 karat ağırlığında, yani 14 onsun biraz altında ve ortalama bir insanın yumruğu büyüklüğünde. Bu da onu dünyanın en büyük kesilmemiş siyah opali yapıyor. Bu muhteşem taşın başka bir gezegenden geldiğini düşünmek çok normal ve anlaşılabilir olurdu ama öyle değil. Opaller kayadaki çatlakların içine silika içeren su zengini sıvılar dolması sonucu oluşur. Zamanla bu sıvılar kristalleşerek farklı şekil ve renklerdeki bu taşları oluşturur. Ancak bu opalin gövdesi o kadar etkileyici ki ismi de bir gök cismine atfen verildi. Halley kuyruklu yıldızı. Bu kuyruklu yıldız dünyanın yakınından yaklaşık her 75 yılda bir geçer ve çıplak gözle bile görülebilir. Ve tam da opalin bulunduğu 1986 yılında bir kuyruklu yıldız geçmişti. Bildiğim kadarıyla opal hala Lunatic Hill Sendikası'nın elinde ama 1.7 milyon dolar değer biçilen bu taş ellerinde fazla kalmaz diye düşünüyorum. Hatta ben olsaydım çoktan paraya çevirmiştim. Halley kuyruklu yıldız opali siyah opal türlerinin en büyüğü olabilir ama en büyük opal değil. Bu devasa opal 2011 yılında Avustralya'nın Queensland eyaletinde bulundu ve ağırlığı 55.000 karat, yani daha basit bir deyişle yaklaşık 4 tuğla kadar. Karşılaştırma yapmak gerekirse bundan önce bulunan en büyük opal sadece 6100 karat ağırlığındaydı. Bu yüzden bulunan yeni taş gerçek bir dev. 2011 yılının Mayıs ayında satışa çıktığında 1 milyon dolardan fazla bir fiyat bekleniyordu ama satıştan aniden vazgeçildi. Söylentilere göre opalin sahibi bir tasarımcıyla anlaşmış ve bu taşı mücevher haline getirmeyi planlamış. Bence bu devasa şeyi parçalamak yazık olur ama neyse. En azından artık gelecek yaz ne yapacağımı biliyorum. Bana tek yön bilet ve bir kürek lütfen. Az önce neredeyse dünya dışı olabilecek bir taş görmüştük. Peki şimdi gerçekten bu gezegenden olmayan çılgın bir keşif görmek ister misiniz? O halde karşınızda Brenham meteoriti. Bu olağanüstü uzay kayası ABD'nin Kansas eyaletine yaklaşık 1000 yıl önce düştü. O zamandan beri meteoritin küçük parçaları çarptığı yerin etrafında bulunmaya devam etti. Ancak 2005 yılının Ekim ayında jeolog Philip Many ve meteorit avcısı Steve Arnold buradaki en büyük parçayı bulup çıkardı. Ağırlığı tam 650 kilo. Eğer küçük bir parça uzay kayasına sahip olmak istiyorsanız bunları internetten kolayca satın alabilirsiniz ama kesinlikle ucuz değiller. Tahmin edersiniz ki Brenham için de durum aynı. 2016 yılında değerinin 715 bin dolarla 1.1 milyon dolar arasında olduğu tahmin ediliyordu. Ama bu sadece bir parçası. Bu meteoritin toplamda 7000 kilosu kurtarıldı. Bunları tek seferde bulduğunuzu bir düşünsenize. Tabii o kadar büyük bir kaya parçasını nasıl taşırdınız bilmiyorum. Orası sizin probleminiz.
Çocukken gökkuşağının sonunda bir kazan dolusu altın bulabileceğimiz söylenirdi ama maalesef bu doğru değil. Yine de size nerede bulabileceğinizi söyleyebilirim. 2009 yılında İngiltere'nin Hammerwich köyünün yakınlarında Terry Herbert metal dedektörüyle dolaşıyordu. Bunu ikinci el dükkanından yaklaşık 3 dolara satın almıştı ve bana inanın bu yatırımın karşılığını kesinlikle aldı. Terry arama yaptığı tarlada küçük parlak altın bir şey buldu. Sonra bir tane daha ve sonra bir tane daha. Sadece 5 gün içinde Terry tam 244 altın cisim buldu ama bu sadece buzdağının görünen kısmıydı. Ya da altın dağı desem daha doğru olacak. Terry arama yaptığı bu toprağın sahibi değildi ama çiftçi Fred Johnson bu toprağın sahibiydi ve bu önemli bir detay. Fred arazisindeki bu keşiften haberdar olunca toprağın altından daha fazlasının çıkabileceğini düşünerek büyük çaplı bir kazı başlattı. Ne Fred ne de Terry bulacakları şeyler için tam anlamıyla hazır değillerdi. Bu iki adam bugüne kadar keşfedilen en büyük Anglo-Sakson altın ve gümüş hazinesini ortaya çıkardılar. Toplamda 4600 parça. Bu hazine muhtemelen milattan sonra 650 ve 675 yılları arasında bölge Mercia Krallığı'nın bir parçası olduğu dönemde gömülmüştü ve neredeyse 1500 yıl boyunca gizli kalmıştı. Şimdi hazır olun çünkü işler biraz daha karışık hale gelecek. Bulunduğu dönemde bu hazine 5.4 milyon dolarlık bir değere sahipti ve parçaların tamamı İngiltere'nin Birmingham şehrindeki bir müze tarafından satın alındı ama Fred ve Terry arasında parayı kimin alacağı konusunda bir tartışma çıktı. Nihayetinde para yarı yarıya paylaştırıldı. Ancak bu kavga yine de sona ermedi. Bence birbirlerine sahip olmasalardı zaten hiçbir şeye sahip olamayacaklardı. Siz ne düşünüyorsunuz? Tüm şanslı keşifler parlak ve güzel değildir. Bazıları oldukça iğrenç olabilir. İşte tam da böyle bir şeyi İngiltere'nin Bournemouth kentinde yaşayan 8 yaşındaki Charlie Naismith keşfetti. Sahilde yürüdüğü sırada alışılmadık bir taş fark etti. Sarımsı bej gibi bir renkteydi ve dokunulduğunda bal mumu gibi bir his veriyordu. Ne olabilir ki? Ne olduğunu söyleyeyim. Bu küçük çocuk bir parça ambergris bulmuştu. İsmi bayağı havalı değil mi? Havalı ismine rağmen bu çok değerli madde aslında katılaşmış ispermeçet balinası kusmuğu. İğrenç diyenleri duyar gibiyim. İspermeçet balinaları kalamar ve mürekkep balığı gibi kafadan bacaklıları yerler ve sindirilemeyen kısımlar yani gagaları genellikle kusulur. Ancak nadir durumlarda bu parçalar balinanın bağırsaklarına ilerleyip birbirine bağlanabilir. Yıllar içinde bu parçalar ambergris'e dönüşen katı bir kütle haline gelir ve sonunda bu devasa memelinin ön veya arka kısmından dışarı çıkar. Nasıl ama? Ambergris, parfümlerde kullanma amacıyla oldukça talep gören bir madde. Kuruduktan sonra hoş, miskimsi bir kokuya sahip olduğu söyleniyor. Ancak ispermeçet balinaları koruma altında olduğu için artık onları avlamak bir seçenek değil ve bu da balina kusmuğu fiyatlarının oldukça yüksek olmasına sebep olur. Yani 4,5 kilosu 10.000 dolar kadar. Charlie'nin bulduğu parça ise 63.000 dolar ve sadece 500 gram ağırlığında. Vay be! Bu daha kaliteli demek mi bilmiyorum. Sonuçta ben bir balina kusmuğu uzmanı değilim ama satmayı başarırsa zengin olacağı kesin.
Bu yıl moda dünyasındaki dengeleri değiştireceğim yıl olacak. Öyle bir tarz yapacağım ki beni tanıyamayacaksınız. Diş ızgaramı aldım bile. Bakın.
Ama bu şeylerle konuşmak oldukça zor.
Ama bir kadın var ki kesinlikle benden çok daha iyi bir mücevher zevkine sahip. 1980'lerde gittiği bir ikinci el dükkanından 13 dolara ucuz bir kostüm yüzüğü satın almış. Ucuz olabilir ancak sevdiğiniz sürece fiyatı önemli değil. O da çok sevmiş olacak ki 30 yıl boyunca neredeyse her gün takmış. Sonra 2017 yılında bir anlık bir kararla yüzüğün değerini ölçtürmeye karar vermiş. Çünkü yüzüğü her zaman çok güzel bulmuş ve birçok arkadaşı da bu yüzükten hep övgüyle bahsetmiş. Sonra ne olsa beğenirsiniz. Yüzük sadece güzel değil, aynı zamanda çok değerliymiş. Üzerine işlenen taş aslında sahte değilmiş. Hatta tam aksine bu tam 26 karatlık bir elmasmış ve değerleme uzmanları yüzüğe 400 bin dolarlık fiyat biçmişler. Durun durun, daha bitmedi. Çünkü bu fiyat kapanış fiyatına yakın bile değil. Yüzük müzayedede tam olarak 847.667 dolara satıldı. Bir saniye, şuraya bir oturmam lazım. Bu olay beni biraz düşündürdü. Sonuçta bu yüzüğü ilk satın alan kişi ya da yaptıran kişi değerini kesinlikle biliyor olmalıydı. O halde hangi evrede bu anca birkaç dolar eder diyen birinin eline geçti? Sanırım bu yüzüğün arkasında bilmediğimiz bir tarih var ama bunun cevabını alabilir miyiz bilmiyorum. Bugünlük benden bu kadar. Bu şanslı keşiflerden hangisini beğendiğinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Hatta sizin bu zamana kadar yaşadığınız en şanslı keşfi merak ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir ve bu türde daha fazla video görmek için kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.